Sezonun en dolu dolu bölümlerinden biri olan Reunion yani birleşme bölümü hakkında bir teori videosu çekmem benden çok istendi. Karşınızda birleşme bölümü hakkında her şey. Bu videoyu sizlerden kırk yedi like istiyorum. Abone de olduysanız sizler için hazırladığım videomuza geçelim. Öncelikle tahmin ettiğiniz gibi bölümün yayın tarihi belli değil. Ancak elimde çok fazla spoiler var. Özetle başlayalım. Marinette Louvre Müzesi'ni ziyaret ederken çifte bir keşifte bulunur. İlk olarak mucizevi tavşanı emanet ettiği arkadaşı Alix'in şimdiki zamana ayak basmadan sevdikleriyle iletişim kurmanın bir yolunu bulmuş olduğu. İkincisi, Marinette eski mucize sahiplerinin anıları ile iletişim kurmak için kendisinin Kvamataga'sını kullanabileceğini öğrenir. Bu Monarch'ın onun için hazırladığı tuzaktan kaçmasına yardımcı olacak mı? Özetten de anladığımız üzere Marinette hem Alix'in günümüze ayak basmadan nasıl iletişim kurduğunu hem de kendisinin Kvamataga'sının işlevini öğreniyor. Bu işlev ise geçmişteki mucize kullanıcıları ile konuşabilmek. Bunun için işaretli noktaya gidilmeli ve Kvamataga'yı belirli bir yere koyup birleşme denmeli. Bitirmek için de birleşmenin sonu denmeli. Söylemekte fayda var, Kvamataka sadece ait olduğu mucizenin anılarını canlandırır. Yani Marinette kedi mucizesinin sahiplerinin anılarını göremez. Ayrıca bu bölümde iki tane eski Uğur böceğini göreceğiz. Bunlar geçici yani Ephemeral bölümünde gördüğümüz Jeanne d'Arc ve Dark Grimalkin. Bu iki eski mucize kullanıcısının anılarını Marinette görecek. Ve bu iki Uğur böceği sayesinde Uğur böceği Monarch'ın kendisine kurduğu tuzaktan kurtulabilecek. Yani Monarch öyle bir plan kurmuş ki Uğur böceği kurtulmak için iki eski mucize sahibine ihtiyaç duyacak. Kısacası bu bölüm için beklentiniz büyük olsun. Peki bu Kwamilerin tükürdüğü şey nasıl oluyor da eski mucize sahiplerinin anılarını gösteriyor? Evet, bu sorunun cevabı için Kvamataga'nın nasıl oluştuğunu anlatayım. Öncelikle Kwamiler her sahibinden bir adet saç teli alıyor ve içinde bunları bir araya getirip Kvamataga'yı oluşturuyor. Yani olay bundan ibaret. Ayrıca bu bölümde Alix'in abisi Jelil Firavun olarak akumatize olacak. Bir de şöyle bir şey var ki Kvamataka sahiplerinin sadece anılarını canlandırır. Yani mantıklı düşünelim. Uğur böceği nasıl bir anı sayesinde korkunç bir tuzaktan kurtulabilir? İmkansıza yakın. Ancak eğer o anıda güç arttırıcı bir şey ya da yeni bir gücü elde etmek için bir yol varsa durum değişir. Uzun lafın kısası, yüksek ihtimal Uğur böceği bu bölümde eski sahiplerinin anılarında yeni bir güç ya da yeni bir yetenek fark edecek ve bu yetenek ya da güç sayesinde Monarch'ın kendisine kurduğu tuzaktan kaçabilecek. Alix'in günümüze ayak basmadan sevdikleriyle konuşabilmesi konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü daha öncesinde ne dizide böyle bir olay gördük ne de bize böyle bir olayın varlığını söylediler. Açıkçası şöyle bir düşündüğümüzde bütün ama bütün zaman boyutunu kontrol etmekle görevli bir kişinin sevdikleriyle konuşacak pek de bir vakti olmayacak. Yani illaki bir kısa yolun olması lazım. İşte biz bu yolu bu bölümde göreceğiz. Peki Doruk, iyi diyorsun, güzel diyorsun da bu bölümde bütün olaylar nasıl olacak? Nasıl böyle bir zincire bağlanacaklar? Hemen olayı şemasına bir bakalım.
Öncelikle Marinette Louvre Müzesi'ni ziyaret ederken Alix'in sırrını, yani günümüze ayak basmadan sevdikleriyle nasıl konuştuğunu öğrenecek ve bunu öğreneceği kişi de genç Alix olacak. Çünkü bu bölüm içerisinde yetişkin Alix'i değil genç Alix'i göreceğiz. Benim fikrimce şöyle olacak. Marinette Alix'in babasının Alix ile konuştuğunu fark edecek ve bunu nasıl yaptığını soracak ve burada bir teori araya giriyor. Hatırlarsanız Beyaz Kedi bölümünde Tavşan X Uğur Böceği'ne nasıl sır tutulur bilirim demişti. Yani Tavşan X Uğur Böceği'nin kimliğini aile bireylerine, özellikle babasına söylememiş olabilir. Belki de Tavşan X olduğunu pek sevmediği için abisine bile söylememiş olabilir. Bu durumda Marinette gidip Alix ile konuştuğunda babası Marinette'in Uğur Böceği olduğunu anlayacaktır. Ya da Marinette bunu belli edecek açık saçık cümleler kullanacaktır. Ve yine benim fikrimce bütün bunlar olurken Alix'in abisi Jalil kız kardeşinin Tavşan X olduğunu öğrenir ve bu gerçeğin kendisinden saklandığını öğrenince sinirlenip akumatize olur. Olaylar çok yüksek ihtimal böyle ilerleyecek çünkü Jalil'in akumatize olması öyle küçümsenecek bir olay değil ve etrafında onu üzecek bir şeyin olduğunu da sanmıyorum. Çünkü bize öyle bir şey göstermediler. Yani illaki kendisinden saklanan bir gerçeği öğrendiği için üzülecektir ve aslında bu olay mucizenin de bir bakıma yararına. Çünkü mucize kısmen de olsa çocuklara hitap ediyor. Bu bölümün sonunda abi kardeş güzel sahneler gösterirlerse bu pek mantıksız kaçmaz. Yani diyeceğim odur ki Alix'in abisi bu bölümde bu sebepten dolayı akumatize olacak. Monarch'ın da kurduğu tuzak Jalil yani Firavun'la alakalıdır. Gelelim Marinette Kvamataga'sının işlevini nasıl keşfedecek? Yani durduk yere acaba bu Kvamataka ne işe yarıyor demeyeceğine göre bunu kendisi bile isteye keşfetmeyecek. Yüksek ihtimalle Marinette Jeanne d'Arc'ın heykelinin önüne geldiğinde Kvamataka hareketlenecektir. Marinette bunun sebebini Tiki'ye sorduğunda Tiki ona her şeyi anlatacaktır. Evet, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu bölüm hakkında net bir teori ortaya koymak imkansıza yakın. Çünkü bölüm içerisinde bu zamana kadar hiç görülmemiş, hatta temeli bile atılmamış olaylar işlenecek. Kwagatama'nın işlevi ve Alix'in sırrı temelsiz olaylar olduğu için net konuşmak, hatta bir teori ortaya çıkarmak bile çok zordu. Ama ben elimden geldiğince bir teori ortaya çıkarmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Teorilerim sizlere de mantıklı geliyorsa mutlaka videoya like atın ve bunu yorumlarda belirtin. Dediğim gibi bu videoya sizlerden kırk yedi like istiyorum. Abone de olduysanız kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.